Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim ağır yelpaze modeli hanımlar. Bugün tek renk ipimle çalışma yapıyorum. Tek seferde biten ağır iğne oyası modeli hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Bugünkü modelimin ön hazırlığını bu şekil hazırladım hanımlar. Zürafa yaparak devam edelim. Buraya 6 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 tanesi arada kalıyor. Baştan sayalım. 1, 2. İkinci zürafaya ipimi alıyorum. 4 tanesi ara yolunda kalıyor. Baştan ikinci zürafaya ipimi aldım. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. Zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Zürafanın içerisine batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum.
Burada bir tane zürafam kaldı. Bir kalan zürafamın içerisine iki defa batarak iki tane zürafa yapıyorum. Tekrardan aynı zürafanın içerisine batıyorum. Buradaki iki tane zürafam neden böyle tek kaldı? Baştaki zürafanın içerisine pırpır yaptığım için bir tane zürafam eksiliyor. Tekrar sondaki zürafanın içerisine iki defa batarak zürafamı ikiye tamamlıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum. Pırpırım birazcık büyük oldu. İğnemle alıyorum. Pırpırın ayarlamasını yapıp sonradan sıkı bir düğüm atıyorum. Burada bir tane zürafam kalmıştı hanımlar. Zürafanın içerisine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Buradaki bir tane zürafamın içerisine batarak 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımız oldukça küçük. Fazla büyük yapmayalım. İkinci zürafayı yapıyorum. Pırpırları yaparken tek kat düğüm çalışması yapıyorum. 3 tane pırpırım oldu. Baştaki pırpıra ipimi alıyorum. Pırpıra batarak zürafa yapıyorum. Ortadaki pırpıra batıyorum. Bir sonraki pırpıra batıyorum.
Zürafaları birazcık büyük yapıyorum. İçerisine pırpır yapacağım için hanımlar. Tekrardan ipimi başa alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırımızı orta büyüklükte yapalım. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum ve hafif yana doğru kaydırıyorum. Buraya iki tane pırpır yapacağım için pırpır payı bırakıyorum. 1 2. Zürafanın içerisine batarak çiçeğimin kanadının bir tanesini tamamlıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak çiçeğimin ikinci kanadını yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yana doğru kaydırıyorum. İçerisine boşluktan batarak tepeye iki tane pırpır yapıyorum. 1 2. Düğümümü iyice sıkılaştırdım. Zürafanın içerisine iniyorum.
İğnemle birbirine yaklaştırayım. Zürafanın içerisine iki tane çiçeğimin dalını hazırladım. Şimdi sık iğne yapmadan bir sonraki gözemeye batarak bu ortada pırpır oluşturuyorum. Buraya da bir tane pırpır oluşturdum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yana doğru kaydırıyorum. Boşluğun içerisinden batarak tepeye iki tane pırpır yapıyorum. 1, 2. Çiçeğimin üçüncü yaprağını da tamamlamış oluyorum. Gözlemenin içerisine iniyorum. Gözlemenin içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızı aynı boyutta yapmaya özen gösterelim. Biri büyük biri küçük olursa modelimiz güzel durmaz hanımlar. Daha dikkatli yaparsak daha güzel bir model olur. Bu tepeye iki tane pırpır yapıyorum. Tekrardan bu başka dal. Çiçeğimin dördüncü dalı hanımlar. Gözlemenin içerisine batarak ipimi indiriyorum. Böylece dördüncü dalımı da tamamlamış oluyorum çiçeğimin. Bu şekil düzeltiyorum hanımlar.
Gözlemenin içerisine batarak çiçeğimin 5. dalını hazırlıyorum. İçerisine batarak tepeye 2 tane pırpır yapıyorum. 1, 2. Gözlemeye batarak ipimi indiriyorum. Modelimi hazırlamış oldum hanımlar. Bu şekil elimle tırnağımla bastırarak düzeltiyorum. Kalıp gibi duruyor. İki boş zürafa bırakıp bu araya üçüncü zürafaya ipimi indiriyorum. Gergin olmayacak şekilde ipimizi düzgünce ayarlayalım. Bu şekil düzeltelim hanımlar. Çok çok da güzel bir model. İğnemle pırpırlarımı düzelteyim. Tırnağımla bastırarak ütü görevi yapıyorum. Çok çok güzel oldu hanımlar. İğne oyasını yaptıktan sonra iğnenizle böyle düzeltirseniz daha güzel bir görünüm alıyor. Zürafa yapalım.
Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Bir de ütülendiği zaman kalıp gibi duran bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden denersiniz hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelimin ütüsüz hali, zamanım olmadığı için ütü yapamadım hanımlar. Bu şekil ütüsüz hali, bir de ütülendiğini düşünün, kalıp gibi durur. Modelimin arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Bir de böyle yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamın zemin rengi bebe mavisi hanımlar. Bu model düz yazmalara çok çok güzel yakışır. Çiçekli yazmalara, desenli yazmalara, desenli yazmalara içerisindeki desenin renginden, çiçekli yazmalara da içerisindeki çiçeğin renginden tek renk yapabilirsiniz. Şuradaki çiçeklerini de ayrı yapıp renklendirebilirsiniz. Ben bu modeli bu şekil yapmak istedim. Tek renkli. Sizler iki renkle de yapabilirsiniz. Farklı cıvıl cıvıl bir model olur hanımlar. Bu modele bir fiyat verecek olursam çabuk ilerlemiyor. Çokça zamanımı aldı. 1500 TL'lerde başlardım. Bu benim görüşüm hanımlar. Sizler istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Dolu dolu bir model, hiç boşluğu yok. Fiyatı pahalı bulursanız sürafalarını biraz daha açıp fiyatını da düşürebilirsiniz hanımlar. O size kalmış bir şey. Ben bu modele bu sıklığı daha güzel yakıştırdım. Yorumlarınızı olumlu olumsuz yorumlarda belirtirseniz çok çok sevinirim hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.